Evet sevgili izleyiciler, devam ediyoruz programımıza canlı canlı ortopedi ve travmatoloji uzmanımız Profesör Doktor Sayın Nejat Güney bizlerle birlikte. Bakın biz bugün özellikle kalça kırıklarından, kalça protezlerinden bahsettik ama söyledim size, lütfen özellikle diz ağrıları çok yaygın yaşanıyor. Hocamıza ulaşmak için, sorularınızı iletmek için bizi arayın dedim. 0212 625 58 33 numaralarımız. Hocam peki bu kalça kırıkları özellikle ileri yaşta kemiklerin işte güçsüzleşmesiyle de oluşabiliyor dedik. Yaşlılarımız için bir önerileriniz var mı? Kalça kırıklarının önüne geçmek için neler yapabiliriz onlar için?
Şimdi Burcu Hanım, yaşlıların, özellikle yaşlı hanımların düşmesinin en büyük nedenlerinden bir tanesi evin içerisinde ki halılar.
Hı hı.
Çünkü halıya takılıyorlar. Özellikle gece kalktıkları zaman bir kısmında görme bozukluğu da olduğu için gecenin karanlığında bastıkları yeri tam görmüyorlar ve özellikle akşam saatlerinde bu şeyleri daha çok görüyoruz, kırıkları. Şimdi benim bir tavsiyem var. Şöyle, bir sürü hastamız, yaşlı kişi yalnız yaşıyor. Yani normal zamanda kendi işlerini gayet rahat görebildiği için yalnız yaşıyor.
Doğru. Hı hı.
Bu yalnız yaşayan kişilerin her zaman her saniye cep telefonunun yanlarında olması lazım.
Çok önemli. Bakın sevgili izleyiciler.
Bakın bu hiç akla gelmeyen bir şey belki ama o kadar önemli ki.
Evet hocam.
Çünkü düşünün, yalnız yaşayan biri gece saat 10'da kalktı, giderken takıldı, düştü, kalçası kırıldı, yerden kıpırdayamaz.
Hı hı. Mümkün değil, değil mi?
Ağrıdan kıpırdayamaz.
Telefona ulaşamaz. Nasıl haber verecek?
Telefona ulaşamayacağı için ta ki birisi eve gelip kapıyı zorlayıp çilingirle kapıyı açtırana kadar yerinden kalkamaz. Böyle hastalarımız var. 24 saat, 48 saat hiç yerden kıpırdamadan yatan hastalar var.
Çok yeni bir vaka yaşandı. Haberlerde izledik.
Evet.
Aynı söylediğiniz gibi yaşlı bir teyzemiz evde tek başına düşmüş ve 3 gün orada aç susuz kalmış.
Tabii.
Kimseye de sesini duyuramamış. Sonra ev sahibi farkına varıp da çilingirle kapıyı açıyor. Çok doğru bir yere değindiniz hocam. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, onun için yani muhakkak telefon yanlarında olmalı.
Hı hı.
Çünkü o kadar süre susuz kaldığı zaman böbrekleri bozulur. Ondan sonra başka diğer sistemlerde bir takım sorunlar ortaya çıkar.
Tabii.
Yani herhalde önemli bir nokta diye düşünüyorum.
Çok önemli gerçekten. Hocam biraz sorularla devam edelim mi bu bölümümüzde?
Edelim, tabii edelim.
Elif Hanım aramış bizi. Kalçasına platin takılmış. Platin takılan bacakta hiç sorun yokmuş ama diğer sağlıklı olan bacağında kısalma varmış. Neden olur diye sizin fikrinizi almak istemiş.
Şimdi burada hemen aklıma iki şey geliyor. Bir defa Elif Hanım'ın platin dediği muhtemelen protez.
Hı hı. Hı.
Bu protez konurken kalçaya konur protez birazcık uzun tutulmuş. 1-2 santim uzun olabilir. O bacak uzamış olabilir. Dolayısıyla öbür bacağı kısa kalmıştır. Bu birinci olasılık. İkinci olasılık da Elif Hanım'ın sağlam tarafında kalçasında kireçlenme vardır.
Hı.
Kireçlenme İlerledikçe bacakta da kısalma olur.
Hı hı.
O yüzden iki bacak arasında fark oluşmuştur.
Fark oluşabilir.
İkisinden biri diye düşünüyorum.
Tabii şimdi yaşını bilmiyoruz vesaire, bir takım hani canlı yayına da bağlayamadık, soru aldık sadece.
Tabii hiçbir başka bir bulgu yok.
Onun için Elif Hanım lütfen hocamıza ulaşın, daha detaylı bilgilenmek adına belki muayene olmanız gerekebilir. 0212 625 58 33 numaralarımız sevgili izleyenler, aramaya devam edin. Mümkün olduğunca yetiştireceğim sorularınızı, söz veriyorum. Bir mailimiz var bu arada. Uğur Bey atmış, Uğur Kıran. Sayın hocam demiş, 3 ay önce kaval ve arkasındaki kemiği kırılmış, alçıya alınmış. Dün de alçısı kısaltılmış hocam, diz kapağının altından. Ancak eklem yerinde kemikler kireçlenmiş olmalı ki diyor. Dizimi kıramıyorum ve oynatınca çok acı hissi veriyor. Ne yapmalıyım? Çok teşekkür ederim bu arada diye not yazmış.
Şimdi bütün eklemler hareketsiz bırakıldığı zaman bir süre sonra hareketlerin bir kısmını kaybederler. Geçici olarak kaybederler. Şimdi bir diz altındaki bir kırığın ortalama iyileşme süresi 2,5-3 aydır. Tabii Uğur'un yaşını bilmiyorum ama ortalama 2,5-3 aydır.
Hı hı.
Bu kadar bir süre o diz ekleminin alçı içinde olması lazım. Çünkü o alçı kasığa kadar yapılıyor. Kasığa kadar yaptığın zaman ayak bileği ve diz hiç oynamamıştır.
Diz hiç
Şimdi dizin altına kadar alçı kesilmiş olmasına rağmen bu şeyden dolayı dizini oynatamıyor. Yapacağı şu, çeşitli şeylerle, fizik tedavi ajanlarıyla dizi ısıtarak, yumuşatarak, yavaş yavaş hareket ettirerek tekrar eski hareketini kazanabilir. Ama bunu olabildiğince hızlı bir şekilde yapmak lazım.
Hı. Hı hı.
Çünkü zaman geçtikçe eğer bu hareketi kazanmazsa geri dönüşümsüz bir hale geliyor. Ömür boyu o şeyde kısıtlı kalır.
Bu kireçlenme midir tahmin ettiği gibi?
Kireçlenme değil, biz buna eklem sertliği diyoruz.
Değil. He.
Kireçlenme farklı bir olay. Orada kıkırdaklar bozuluyor. Burada herhangi bir bozulma yok. Sadece eklem etrafındaki yumuşak dokular, eklemin kılıfı var, kaslar var vesaire. Onlar hiç hareket etmedikleri için adeta büzülüyorlar, kısalıyorlar.
Hı hı.
O yüzden hareket kısıtlanıyor.
Hareketsizlikten kısıtlanma var diyor orada hocamız.
Evet, aynen öyle. Tabii. Bu hareketi kazanabilir.
Dolayısıyla
İyi bir egzersizle çalışabilir.
yavaş yavaş çalıştıra çalıştıra belki bir fizik tedavi uzmanına gideceğiz.
Çalışabilir. Acıması normaldir.
Tabii.
Çünkü aşırı geriliyor bir takım dokular şimdi.
Hı.
Acıması da normaldir.
Ama kireçlenme yokmuş. Dolayısıyla tedavisi daha kolay bir durum gibi algılıyoruz.
Tabii tabii.
Ne olur dikkatli olun ve fizik tedaviye hemen başvurun diyelim Uğur Bey'e.
Evet. Evet.
Sevgili izleyiciler, çok önemli kalça kırıklarından bahsettik. Çok değerli hocamız çok önemli bize tiyolar verdi. Özellikle yaşlı annelerimizin cep telefonları mutlaka yanında bulunsun. Halıları ortadan kaldırın mümkünse dedi. Yaşlılarımız sadece annelerimiz değil babalarımız için de aynı şeyler söz konusu. Biraz dikkatli olursak gerçekten hayatımızı çekilir kılabiliriz, ağrılardan kurtulabiliriz dedi hocamız. Hocam çok kısa, son 5 dakika biraz dizden bahsedelim mi? Çok yaygın çünkü sorular da alıyoruz bu konuyla ilgili.
Peki nasıl isterseniz buyurun.
Dizde kireçlenme Çok ağırlı bir süreç ve uzun sürede gitgide de kötüleşen bir rahatsızlık. Birazcık anlatır mısınız bize? Kireçlenme nasıl oluşuyor, çözümü nedir?
Kireçlenme eklemdeki kıkırdağın bozulması. Dizdeki olaylar büyük bir çoğunlukla iki dizde birden oluyor. İkisinde birden oluyor. Veyahut da birbirine yakın şekilde devam ediyor. Yani bir tanesi sapa sağlamken öbürkünde bu şeyi çok nadiren görüyoruz, seyrek görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu eklemdeki, diz eklemindeki kıkırdağın bozulmasından kaynaklanan bir hadise demiştik. Bu kıkırdak bir süre sonra önce azalıyor, miktarı azalıyor, çatlıyor, kalitesi bozuluyor. Sonra bir süre sonra kıkırdak kalmıyor. Kalmadığı zaman artık kemikler birbirinin üzerinde hareket etmeye başlıyorlar. Tabii bu hadise bütün eklemler için geçerli. O ileri bir safhası oluyor işin. Bu dönem hep ağrılı oluyor.
Maalesef.
Evet, maalesef ağrılı oluyor. İşte bu sürtünmeyi ve kireçlenme dediğimiz olayın eklemin diğer taraflarında da mesela diğer yumuşak dokularında da bir takım değişikliklere sebep oluyor. Bütün bunları ortadan kaldırıp eklem protezi dediğimiz hadiseyi koyduğumuz zaman şeyi bitirmiş oluyorsunuz.
Hı hı. O sorun tamamen ortada.
Evet, süreci yani şeyi kaldırıp atıyorsunuz. Şimdi kireçlenmenin ilaçla tedavisi yok.
Yok maalesef.
Yani kıkırdak ilaçla kendini yenileyen bir doku değil.
Gerçi oraya bir sıvılar veriliyor, enjeksiyonlar yapılıyor ama bu
Ne yaparsanız yapın o yavaş yavaş ilerliyor.
hı hı.
Bizim burada yaptığımız şey, biz hastalığı atıyoruz, işi bitiriyoruz.
Hı hı. Yerine yeni bir eklem konmuş oluyor.
Başka çare yok yani. Onu oradan atmadığınız sürece bu hastalığın önüne geçme şansımız yok.
Yok. Dolayısıyla zaten ameliyat sürecinden bahsettik. Diz protezleri kalça protezinden biraz daha kısa sürede uygulanabiliyor.
Tabii tek dizi yani alışık bir el 45 dakika 50 dakika civarında rahatlıkla bitirebilir.
Yine burada da tecrübe çok önemli mutlaka.
Tabii alışık bir el dedim yani.
Bakın bir soru gelmiş hocam. Nurettin Bey, kendisi 48 yaşındaymış, genç bir izleyicimiz. Kalça kemiğinde kireçlenme varmış. Kasım ayında, geçtiğimiz Kasım'da başlamış kireçlenmesi ama hastaneye gidince protez uygulamamışlar. Kıkırdak besleyici ilaç vermişler. Sancıları hala devam ediyormuş. Acaba ben protez yaptırmalı mıyım diye size sormak istemiş.
Şimdi
Kilosu da çok azmış, 60 kilo. Yani çok normal.
tabii olabilir.
Yaşı da...
Çeşitli sebeplerden dolayı genç yaşlarda da bu şeyi, hastalığı görebiliyoruz.
Hı hı.
Bugün için dediğim gibi yapılan bütün tedavilerin hiçbir tanesinin %100 başarı şansı yoktur.
Hı hı.
Başarılı olacağım diye hiçbir hekim zaten iddia etmez.
Tabii.
Ancak yaşı dolayısıyla bir takım şeyler denenmiş olabilir.
Başka yöntemler.
Başka yöntemler denenmiş olabilir. Ama maalesef o hastamıza kalça protezi yapılacak.
İşte kireçlenme varsa zaten başka bir çözümü yok.
Evet. Kalça protezi yapılacak.
Yapılacak. O zaman hem teşekkür ederim Nurettin Bey'e.
Hem de isterse hocamıza ulaşabilir zaten diyoruz mutlaka.
Nasıl isterse.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Çok keyifliydi program yine gerçekten.
Ben teşekkür ederim.
Çok da güzel bilgiler aldık. Korkulacak bir şey yokmuş. Ne olur hocalarımıza ama tecrübeli hocalarımıza güvenelim. Onların yönlendirmesiyle hareket edelim ki hayatımız çekilir olsun. Şu ağrılardan kurtulalım diyoruz. Tekrar bekliyorum hocam mutlaka sizi.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.